Sen benim şarkılarımsın demişti bir şair. Oradayım işte. Sadece şarkılarım değil. Sen benim duyduğum her güzel tını, hayran olduğum, içimde fırtınalar koparan her şiir, milyonlarca kez okuyabileceğim her beyit, saklamaya niyet edip baş köşede bile durmasına kıyamadığım tablom, öpmeye bile incinir mi diye binlerce kez düşündüğüm fotoğrafın, sarılmaya gayret ederken aşamadığım mesafelerim, unutmaya yüz tutmuş anılarım, sen benim en güzel mevsimim, can içim, kar tanem. Muhtemel ki her şarkı sana okunmuş, her şiir seni yaşamış, her ressam seni çizmiş, her kalem seni anlatmaya yemin etmiş. Sanki gözlerin içimi deler gibi. Her korkum, her cesaretim, her mısrağım, her anım, sanki, sanki sevgilim, her şey sen gibi, sen gibi, sen.